Hello. Hi. Welcome to Turkey. Turkish Police Department's greetings to you. Uh, I am warning to you to seatbelts. Please take your seatbelts for your security. After that, every day, every time, you will check the driver. Driver, anything, to, uh, maybe cell phone, uh, maybe uh, cross the red, red light. Please call the one one two. Okay, sir? Do you understand me? Yes. Your seatbelt is save your traffic accident. It's very important. sixty percent every traffic accident, you will save the deaths or injured. Okay. Okay. Everyone take seatbelts. Check it. Right.
Öncelikle herkese hayırlı yolculuklar. Otobüslerin karışmış olduğu kazalarda ölüm ve yaralanmaların büyük çoğunluğunu yolcularımızın emniyet kemeri takmamaları nedeniyle meydana gelmektedir. Muğla İl Emniyet Müdürlüğü olarak meydana gelebilecek otobüs kazalarında yaralanma ve ölümleri en aza indirebilmek amacıyla başlatmış olduğumuz ve bir yıl süreyle devam edecek olan Söz Ver projesi kapsamında yolculuğunuz boyunca emniyet kemerlerinizi takılı vaziyette bulunduracağınıza dair sizlerden söz istiyoruz. Söz mü?
Söz.
Söz mü?
Söz.
Teşekkür ediyoruz. Hayırlı yolculuklar.
Sağ.